Bu medeniyet-i hazıranın harikaları beşere birer nimet-i rabbaniye olmasından hakiki bir şükür ve menfaat-ı beşerde istimali iktiza ettiği halde şimdi görüyoruz ki ehemmiyetli bir kısım insanı tembelliğe ve sefahete ve sayi ve çalışmayı bırakıp istirahat içinde hevesatı dinlemek meylini verdiği için sayin şevkini kırıyor ve kanaatsizlik ve iktisatsızlık yoluyla sefahete, israfa, zulme, harama sevk ediyor. Mesela Risale-i Nur'daki nur anahtarının dediği gibi, radyo büyük bir nimet iken, maslahat-ı beşeriyeye sarf edilmek ile bir manevi şükür iktiza ettiği halde, beşte dördü hevesata, lüzumsuz malayani şeylere sarf edildiğinden, tembelliğe, radyo dinlemekle heveslenmeye sevk edip, sayin şevkini kırıyor, vazife-i hakikiyesini bırakıyor. Hatta çok menfaatli olan bir kısım harika vesait, say ve amel ve hakiki maslahat-ı ihtiyacı beşeriye istimali lazım gelirken, ben kendim gördüm. Ondan bir ikisi zaruri ihtiyacata sarf edilmeye mukabil, ondan sekizi keyif, hevesat, tenezzüh, tembelliğe mecbur ediyor. Bu iki cüz'i misale binler misaller var. Elhasıl, medeniyeti garbiye-i hazıra, semavi dinleri tam dinlemediği için, beşeri hem fakir edip ihtiyacatı ziyadeleştirmiş, iktisat ve kanaat esasını bozup, israf ve hırs ve tamağı ziyadeleştirmeye, zulüm ve harama yol açmış. Hem beşeri vesait-i sefaete teşvik etmekle, o biçare muhtaç beşeri tam tembelliğe atmış. Say ve amelin şevkini kırıyor. Hevesata, sefaete sevk edip, ömrünü faydasız zayi ediyor. Hem o muhtaç ve tembelleşmiş beşeri hasta etmiş. Sui-istimal ve israfat ile yüz nevi hastalığın sirayetine, intişarına vesile olmuş. Hem üç şiddetli ihtiyaç ve meyl-i sefahet ve ölümü her vakit hatıra getiren kesretli hastalıklar ve dinsizlik cereyanlarının o medeniyetin içlerine yayılmasıyla intibaha gelip uyanmış beşerin gözü önünde ölümü idam-ı ebedi suretinde gösterip her vakit beşeri tehdit ediyor. Bir nevi cehennem azabı veriyor. İşte bu dehşetli musibet-i beşeriyeye karşı Kur'an-ı Hakîm'in dört yüz milyon talebesinin intibahıyla ve içinde semavi, kutsi kanunu esasileriyle bin üç yüz sene evvel gösterdiği gibi, yine bu dört yüz milyonun kendi kutsi esasi kanunları ile beşerin bu üç dehşetli yarasını tedavi etmesini ve eğer yakında kıyamet kopmazsa, beşerin hem saadet-i hayat-ı dünyeviyesini hem saadet-i hayat-ı uhreviyesini kazandıracağını ve ölümü idam-ı ebediden çıkarıp alem-i nura bir terhis tezkeresi göstermesini ve ondan çıkan medeniyetin mehasini seyyiatına tam galebe edeceğini ve şimdiye kadar olduğu gibi dinin bir kısmını, medeniyetin bir kısmını kazanmak için rüşvet vermek değil, belki medeniyeti ona, o semavi kanunlara bir hizmetkar, bir yardımcı edeceğini Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın işaret ve rumuzundan anlaşıldığı gibi rahmet-i ilahiyeden şimdiki uyanmış beşer bekliyor, yalvarıyor, arıyor. El-Baki huvel Baki, Said Nursi.